Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâletil yehudu leysetin nesara ala şey. Ve kâletin nesara leysetil yehudu ala şeyin ve hum yetlûnel kitab. Kezalik kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim. Fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyâme fîmâ kânû fîhî yahtelifun. Sure Bakara ayet 113. 111. ayette Yahudiler ve Hristiyanlar birleştiler. Müslümanlara dediler ki, cennete gitmenin tek yolu var. Ya Yahudi olacaksınız ya da Hristiyan. Gelin aklınızı başınıza alın dediler. Rabbim bunu nakletti. Sonra onların iç dünyasını açtı Rabbim. Yahudiler dediler ki kendi başlarına, bu Hristiyanlar doğru yolda değiller. Ve kâletil yahud leysetin nasara ala şey. Ve kâletin nasara, Hristiyanlar da dediler ki leysetil yahudu ala şey. Bu Yahudiler doğru yolda değiller. Bunlar bir anlam ifade etmezler. Ve hum yetlûnel kitap. Her biri de kitabı okudukları halde böyle söylediler. Kedalik kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim. Hiçbir şey bilmeyenler de dediler ki Yahudiler de Hristiyanlar da başka din sahipleri de bir anlam ifade etmez. Hepsi yanlış yolda, sadece biz doğru yoldayız dediler. Dünyada bütün din ve mezheplere ayrı ayrı gidin sorun, kim cennete gidecek deyin, derler ki sadece cennete biz gideriz. Yahudi'ye sorun, Hristiyana sorun, hatta Katoliğe sorun, Ortodoksa sorun, Protestana sorun, Anglikan kilisesinden olana sorun, bir Hindu'ya sorun, bir Budiste sorun. Ayrı ayrı bütün dünya dinlerini dolaşın ve her birine deyin ki size göre kim doğru yolda ve kim cennete gidecek? Hepsi diyecek ki biz doğru yoldayız ve biz cennete gideceğiz. Bu Allahu Teala'nın insanlarda var ettiği bir olgu. Bütün din sahipleri dinlerinden memnun. Hiçbir din sahibi bir başka din sahibine cennet vermez. Çabalasan da vermez, uğraşsan da vermez. Asla bir Katolik Yahudi'yi cennete koymaz. Bir Yahudi de Hristiyan'ı cennete koymaz. Elinde fırsat olsa dünyada da hiçbir din sahibi diğer din sahibine egemenlik de vermez. Saltanat da vermez. Allahu Teala işte toplumları bu şekilde var etmiş. Kimi zayıf, kimi güçlü, bazen biri güçlü, bazen diğeri zayıf. İşte böyle devam edip gidiyor. Ya değilse her din sahibine göre en doğru kendisidir.
Bu şu anlama da gelir. Müslümanlar bazen işte Yahudilere biraz, bazen Hristiyanlara, bazen şunlara bunlara meyledip de acaba onlara da biz iyi davransak, onları da cennete koysak falan diye iyi niyet besleseler de hiçbir din sahibi seni cennete koymaz. Hiçbir din sahibi kendisinin dışında kimseye cennet vermez. Bu ayetler bu şekilde Müslümana da bir uyarı oluyor. Allah kıyamet günü herkesin tartıştığı, ayrılığa düştüğü konuda hükmünü verecek. Buyurun diyecek. Cennetlik olanlar buraya, cehennemlik olanlar da buraya. Şimdi Yahudiler böyle dediler. Hristiyanlar böyle dediler. Bütün din sahipleri de aynı şekilde dediler ki cennetlik biziz. Öyle mi? Peki Allah'a göre kim cennetlik? 112. ayette Allah söylemişti. Allah'a göre cennetlik olan, bütün varlığıyla Allah'a teslim olan ve samimiyetle Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk yapan. Şimdi biz cennetliyiz diyen Yahudi, Hristiyan ve özellikle Mekkeli müşrikleri ve dünya müşriklerini Allahu Teala bakınız nasıl ele alıyor. Sure Bakara ayet 114. Ve men azlemu mimmen mena'a mesacidallah en yuzkara fî hasmuhu ve sa'a fî harabiha. Allah'ın mescitlerini harap eden, Allah'ın mescitlerinde Allah'ın anılmasına, Allah'ın zikredilmesine engel olandan daha zalim kim vardır? Yahudilere, Hristiyanlara, Mekkeli müşriklere ve dünya müşriklerine diyor ki, ey dünyalılar, ey İslam'ı bırakanlar, ey Allah'ın dinini terk edenler, siz dünyada, dünya mescidinde Allah'ın adının anılmasına engel oldunuz. Siz Budistler, siz Konfüçyüsler, siz ötekiler, siz berikiler, siz Yahudiler, siz Hristiyanlar. Ey Yahudiler, İsa yeni çıktığı zaman ona hayat hakkı tanımayan sizlersiniz. Ey Hristiyanlar, güçlendiğiniz zaman Yahudilere dünyayı dar eden sizlersiniz. Ey Yahudiler, Hristiyanlar, imkan bulduğunuz zaman Müslümanlara hayat hakkı tanımayan sizlersiniz. Ey Mekkeliler, Allah'ın Kabe'sinde, Allah'ın evinde Rabbim Allah diyen Müslümanlara hayat hakkı tanımayan da sizlersiniz. Şimdi cennetlik biziz diyorsunuz, öyle mi? Allah cenneti size hazırlayacak. Siz Allah'ın adının anılmasına, Allahu Ekber denilmesine, bu dünyada, bu alemde tek tapınılacak Allah denilmesine engel olacaksınız. İslam'a engel olacaksınız, Kur'an'a, peygambere engel olacaksınız. Sonra da Allah'ın cennetine biz gideceğiz diyorsunuz, öyle mi?
Ulaike mâ kâne lehum en yedhuluhâ illâ hâifin. Çok zaman geçmeyecek. Pek kısa bir zaman sonra siz yeryüzünde korka korka dolaşacaksınız. Mescid-i Haram'a da bu ayetler geldikten sonra, evet, Mekke'den Medine'ye hicretin 8. senesinde Mescid-i Haram ve aradan bir 10 sene de geçmeden Mescid-i Aksa ve 30 sene geçmeden bütün dünya, görünen dünya, yaşanan dünya Müslümanlarda olacak ve artık biz cennetliyiz diyen tüm kafir dünya, Hristiyan dünya, Yahudi dünya, dünyada korka korka dolaşacak ve Allah dinini hakim kılacak. Lehum fid dünya khizyun ve lehum fil ahireti azabun azim. O Yahudilere, o Hristiyanlara, o müşriklere, o dünyalara dünyada bir rüsvaylık var. Artık tüm güçleri, kuvvetleri bitecek. Önem verdikleri ülkeleri, şehirleri Müslümanların eline geçecek ve ahirette de onlar için büyük bir azap var. Sure Bakara ayet 115. Velillahil meşriku vel mağrib. Doğu da Allah'ın, batı da Allah'ın. Bütün alem, bütün dünya Allah'ın. Sadece ona secde edilir. Bütün alemde secde edilecek tek varlık Allah'tır. İnsanların kendi kafalarından oluşturdukları dinler ve felsefelerle bu dünya gülistan hale gelmez. Bu dünyada o zaman zulüm ve bozgunculuk var olur. Feynemâ tuvellû fetemme veçullah. Nereye dönerseniz dönün, hedefiniz Allah rızası olsun. Nerede olursanız olun, hangi coğrafyada olursanız olun, dünyanın neresinde olursanız olun, Allah'ın zatına dönün ve Allah'ın zatı sizin karşınızdadır. İnnallâhe vâsiun alim. Allah geniş rahmet sahibidir, Allah bilendir. Sure Bakara ayet 116. Ve kalu ittehazallahu veleden. Sübhane. Allah oğul edindi dediler. Üstelik biz cennetliyiz diyen Yahudiler, biz cennetliyiz diyen Hristiyanlar, biz cennetliyiz diyen müşrikler. Üzeyir Allah'ın oğlu dedi Yahudiler. İsa Mesih Allah'ın oğlu dedi Hristiyanlar. Ve müşriklerin kimileri cinler Allah'ın oğullarıdır, kimiler de melekler Allah'ın kızlarıdır dediler. Bu ne biçim iman? Bu ne biçim cennete giden yol? Subhanallah, Subhanallah. O tektir. O kimseyi dünyaya getirmemiş haşa. O doğurmamıştır ve kendisi de doğurulmamıştır. Onun anası da yoktur, babası da yoktur haşa. Onun hanımı da yoktur, oğlu da kızı da yoktur. Nasıl böyle söylersiniz? Subhanallah. Hiç Allah öyle iftiralarla inkar edilir mi? Bellehu ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde hepsi ne varsa hepsi onundur. Küllün lehu kanitun. Ve bütün alem özgür iradeli insanın dışında, cinlerin dışında bütün alem Allah'a boyun eğmiş. Gökyüzündeki melekler, yedi kat sema, yıldızlar, ay, güneş, bitkiler, hayvanlar hepsi küllün lehu kanitun. Allah'a boyun eğmiş durumda.
Bütün alem çevremizde, hatta kendi varlığımız da Allah'a boyun eğiyorken, saçlarımız, tırnaklarımız, kalbimiz, sinirlerimiz, kanımız, bütün bedenimiz bizi dinlemiyor. Allah'ı dinliyor. Allah'ın emrine boyun eğmiş olduğu halde, gökyüzü, yeryüzü Allah'a boyun eğdiği halde biz nasıl ona karşı gelelim ki? Ve bize de en güzel iş Allah'a boyun eğmektir. Bedi'us semavati vel ard. Sure Bakara ayet 117. Sure Bakara ayet 117. Bedi'us semavati vel ard. Gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'tır. Nasıl var etti? Ve izâ gada emran fe innemâ yekulu lehu kün feyekun. Bir şeye hüküm verdi mi, ol dedi mi, oğlu verdi, bu kadar. Dedi ki gökyüzünü, yeryüzünü ayırdı. Yeryüzünü yarattı, gökyüzünü yarattı, bitkileri, hayvanları yeryüzüne var etti. Adem'i var etti, insanları var etmeye devam ediyor. Mevsimler, dağlar, taşlar, yağmurlar, her şey yaz, kış Allah'ın emrinde. Sure Bakara ayet 118. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûn. Hem bu biz cennetteyiz diyenler, bu bilgisizce hayat yaşayanlar dediler ki levlâ yükellimin Allah ev te'tîne aye. Allah bizimle konuşsa ya, yahut bize bir ayet getirse ya. Sübhanallah. Peki bu ayetler kimin? Bu sözler kimin? İşte Bakara suresi okuyoruz. 118. ayetteyiz elhamdülillah. 7 ayette Fatiha, 125 ayet oldu. Bütün bu ayetler, bütün bu konuşmalar kimin? Sözler Allah'a ait ve ayetler Allah'ın ayeti. Ama diyorlar ki bize ayrıca bir ayet getir. Nasıl bir ayet olacak? Kış günü yaz olacak, yaz günü kış olacak. Güneş bazen ters dönecek, ay bazen büyüyecek, küçülecek mi yani? Yahut insanlar ihtiyarken genç olacak, gençken ihtiyar olacak filan mı? Ne istiyor bu insanlar? Kezalik. Ne istediğini de bildiği yok bu insanların. Kâlellezîne min kablihim misle kavlim. Daha öncekiler de böyle şeyler peşinde koştular. Yani güya bunlar peygamberi akıllarıyla sıkıştırıyorlar. Ya da Müslümanı sıkıştırıyorlar. Hadi bize Rabbim bir ayet getirsin bakalım. Bu nedir yani bu söylediğin, bunlar ayet mi filan dercesine. Teşabet kulubum. Ta Nuh Aleyhisselam'dan beri hep böyledir. Bütün kafirlerin kalpleri birbirine benzer. Nuh Aleyhisselam'dan beri, Adem Aleyhisselam'dan beri de böyledir. Bütün Müslümanların kalpleri de birbirine benzer. Hayat böyle. Allah böyle yaratmış. Kad beyyennel ayat li kavmin yuqinun. İşte biz ayetleri açıklıyoruz. Kesin kes bilgiye sahip olmak isteyen kimseler için. Elhamdülillah. Yani Allahu Teala en doğru bilgi yolunu ortaya koymuş. Buyurun diyor, işte doğru bilgi. Hayatımı anlamak istersiniz, ölümümü, Geçmişimi, geleceğimi mi? Allah'ı mı, alemi mi? Dinleri mi? İslam'ı mı? Diğerlerini mi? Her şey burada. Ne aramak istiyorsun? Sana gerekli ne var? İhtiyaç ne var? Hepsi burada diyor Rabbimiz Teala. Ve Sure Bakara ayet 119. İnna erselnâke bil hakkı beşiran ve nezira. Allahu Ekber. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Aleyhisselam'a sesleniyor Rabbim. Bütün ayetler ona da burada özellikle inna erselnâke bil hakkı beşiran ve nezira. Ey Resulüm der. Biz seni hak olarak müjdeci ve uyarıcı gönderdik. Elhamdülillah. Hak bir peygamber var. Hak Rabbimizin hak elçisi. Hak elçinin getirdiği hak uyarılar, hak müjdeler. Peki bu ayeti bize nasıl uyarlayacağız? İnna erselnâke bil hakkı beşiran ve nezira. Ey Müslüman! Allah diyor ki ey Müslüman, biz seni hak olarak gönderdik. Şu anda Muhammedül Emin elçim gitti bu dünyadan. Onun yerine elçi sensin. Bu Kur'an'ı sen duyuracaksın insanlara. Bu haberleri sen vereceksin insanlara. Uyarı ve müjde senden. Allah'ın ayetleriyle müjde ve uyarı görevi sendedir diyor Rabbimiz Teala. Ve la tus'elu an ashabil cahim. Ve sen cehennem ashabından sorumlu değilsin. Sen ey Resul ve sen ey Müslüman, görevin nedir? Ey insanlar, Allah böyle buyuruyor, peygamber böyle buyuruyor demendir. Bir elinde Kur'an'dan birkaç ayet, öbür elinde Peygamber Aleyhisselam'dan birkaç söz. Her hafta bunlar değişir ve insanlara, karşılaştığın her insana Allah böyle buyurur, peygamber böyle buyurur. Uyarırsın, müjde verirsin, cennet var, cehennem var, ahiret var, dünya var, Allah var, alem var dersin diyor Rabbimiz Teala. Çok kolay bir görev değil mi? Ayet ve hadis, kitap ve sünnet, güzel bir ahlak, samimi bir iman ve insanlara müjde ve uyarı. Sure Bakara ayet 120. Yine Yahudi ve Hristiyanlarla hesaplaşma. Velen tarda ankel yahud velen nasara hatta tettebi'a milletehum. Ey Müslümanlar diyor Rabbimiz Teala, siz ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın onlara, onları ne kadar severseniz sevin, onlara ne kadar işte güvenirseniz güvenin, asla asla onlar, siz onların dinine girmeden onlar sizden razı olmazlar. Ne Yahudiler ne Hristiyanlar. Hatta şu uyarıyı da alıyoruz. Yahudi olursa insanlar, Hristiyanlar memnun olmayacak. Hristiyan olursa insanlar, Müslümanlar, Yahudiler memnun olmayacak. Dolayısıyla Müslümanlar Yahudi olalım ya da Hristiyan olalım, şu dünya insanlarıyla barış içinde yaşayalım, kavgasız, dövüşsüz bir dünya olsun hesabına girmemeli.
Allah ne istiyor? Onu yaşamalı. Hadi diyelim ki sulh sükun gerekli bu dünya için. Bu dünyada sulh sükun olmayacak zaten kıyamete kadar. Bir tarafta Müslümanlar, bir tarafta kafirler. Kafirler de bin bir çeşit, hepsi birbiriyle kavgalı. Dünyada savaşı kaldıralım, dünyada birlik beraberlik olsun, dünyada kimse kimseyle kavga etmesin gibi bir felsefe tutmaz. Müslümanlar bir tarafta, kaldı ki Müslümanlar bile kendi aralarında o kadar savaşlar vermiş. Öbür tarafta bütün kafirler bir tarafta, kafirlerin hepsi kendi aralarında akla hayale gelmedik savaşlar vermiş ve kıyamete kadar da bu böyle devam edecek. Ama Müslümanın imanını almak, çalmak için Yahudi, Hristiyan ve diğer din sahipleri diyorlar ki gelin şu dünyanın dirlik düzeni için beraber olalım. Siz dininizden vazgeçin. Biraz Yahudi, biraz Hristiyan, biraz şu olun, insancıl olun filan gibi sözlerle Müslümanları Allah'tan, peygamberden uzaklaştırma yolundalar. Allah da ısrarla diyor ki aklını başına al Müslüman. Sen onların dinine girmeden, sen Yahudi olmadan Yahudiler senden memnun olmayacak. Sen Hristiyan olmadan Hristiyan senden memnun olmayacak. Kaldı ki bakalım Yahudi ve Hristiyanım dediğin zaman samimiyetini ölçebilecek elinde bir ölçüde olmayınca seni tam tamına kabul edecek mi? O da işin ayrı bir tarafı. Aklını başına al diyor Rabbimiz Teala. Kul de ki inne hudallahu vel huda. Peki hidayet ne? Doğruluk ne? Kurtuluş nerede? Hidayet, yol Allah yoludur. Yahudilik değildir. Bu dünyaya dirlik ve düzen getirecek Yahudilik değildir. Bu dünyaya dirlik düzen getirecek Hristiyanlık değildir. Bu dünyaya dirlik ve düzen getirecek, kardeşlik getirecek Allah'ın hidayetidir. Yeryüzündeki zulmü engelleyecek, yeryüzündeki sömürüyü engelleyecek, insanlara güzel bir hayat getirecek yol. Kul de ki inne hudallah huvel huda. Allah'ın hidayeti var ya, Allah'ın yolu İslam var ya, işte o. Veleni tebate ehvahum ba'dellezî câeke minel ilim. Ey Resul ve ey Müslüman, sana gelen ilimden sonra, bunca ayetlerden sonra, Bakara'dan, Ali İmran'dan, Nisa'dan sonra, Kur'an'dan sonra, hikmetten, sözlerden, Allah'ın ayetlerinden ve peygamberin ayetlerinin açılımı olarak kalbine getirilen, indirilen hikmetlerden sonra hem peygambere hitap hem Müslümanlara, sen onların heva ve hevesine, Yahudilerin ya da Hristiyanların ya da burada özellikle o ikisi ve diğerlerinin yoluna gidersen bil ki maleke minallahi min veliyyin ve la nasir. Allah'ın velayetini de kaybedersin, Allah'ın yardımını da kaybedersin. Allah'ın dostluğu Müslümanlaradır. Allah'ın yardımı Müslümanlaradır. Asla Allah Yahudilerden, Hristiyanlardan ve diğerlerinden memnun değildir. İşte Allah böyle söyler Sure Bakara ayet 120'de. Ve devam ediyor ayet-i kerimelerde konunun açıklığa kavuşturulması. Sure Bakara ayet 121. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ.
Bu kendilerine kitap verilenlerden bazıları da vardır ki, yani Musa'ya inandım, İsa'ya inandım, aleyhisselamlara inandım diyen bazıları var ki, yetlunehu hakka tilaveti. Kitabı gerçek tanımıyla tanırlar, gerçek anlamıyla okurlar ve kitap ne diyorsa ona uyarlar. Ulaike yu'minune bih ve işte onlar bu Kur'an'a da iman ederler. Abdullah bin Selam gibi ve diğer Müslümanlar, Müslüman olan Yahudilerden ve Hristiyanlardan Müslüman olanlar gibi aklıma hemen Necaşi geldi ilk olarak ve Habeşistan'dan gelip de Mekke'de Müslüman olan Hristiyanlar vardı ve işte Abdullah bin Selam ve yine Medine'de Müslüman olan Yahudilerden birkaçı vardı. İlk önce bunlar ve sonra uzun dönem bu Müslümanlaşma devam etti. Samimiyetle Musa ve İsa Aleyhisselamlara iman edenler zaten bekliyorlardı. Muhammed Aleyhisselam'a gelen Kur'an'ı duydular, işittiler, gözyaşlarıyla kabul ettiler. Bu da Müslümanlara bir müjde. Ve men yekfur bihi, ama onlardan kim Kur'an'ı ve peygamberi inkar ederse fe ulaike humul hasirun, onlar husrandadır, zarardadır ve kaybedenlerdendir. Sure Bakara ayet 122. Evet, İsrail oğullarıyla ilgili bir bölümde başlamıştık. 40. ayetle birlikte dedim ki hatırlarsanız takip edenler ve bilenler zaten biliyor. 40. ayet Bakara suresi 123. ayete kadar İsrailoğullarıyla ilgiliydi. Onların Müslüman dönemi, Yahudi ve Hristiyan dönemiyle ilgiliydi. Hem onların yani İsrailoğullarının ve hem de genelde bütün Müslümanların ve Yahudi ve Hristiyanların bir tarihi gündeme gelmişti. İşte elhamdülillah şimdi okuyacağım ayet 122. ayet tekrar İsrailoğullarına, yani peygamber çocuklarına, Yakup oğullarına, Yahudileşen ve Hristiyanlaşan ama aslı Müslüman olanlara, sonra İsmail oğullarına, İslam'ı kendi heva ve heveslerine göre yorumlayan Müslümanlara Allahu Teala diyor ki ya beni İsrail üzkuru nimeti elleti enamtu aleyküm, Sure Bakara ayet 122. Ey İsrailoğulları, size olan nimetlerimi hatırlayın. Bakınız size İslam nimeti verdim, kitap indirdim, peygamber seçtim aranızda, sizi Müslümanlar olarak şereflendirdim. Ve enni feddaltüküm alel alemin, hiçbir kimseye vermemiş olduğum nimetleri size verdim ve alemler üzerine sizi üstün kıldım diyor Rabbimiz Teala. Tekrar bu üstünlüğe, yüceliğe ulaşmanın yolları yine İslam'a dönüş, yine peygambere ve yine Kur'an'a dönüştür. Allah böylece uyardı 122. ayette. Uyarı devam ediyor. 123. ayet vetteku yevmen, bir günden sakının ki benzer ayet de vardı daha önce de. La teczi nefsün an nefsin şeya, hiçbir nefsin diğer nefse faydası yok. Ananın kıza, babanın oğula faydası yok. Kardeşin kardeşe faydası yok. Ve la yukbelu minha adlun, kimseden fidye de alınmayacak. Dünyalar kadar altın olan Feda edip cehennemden kurtulmak isteyecek ama kurtulamayacak. Ve la tenfeuha şefaatun, hiçbir kimseden şefaat de, hiçbir kimseye şefaat de fayda vermeyecek. Orada tek bağışlama yetkisi Allah'tadır. Ve la hum yunsarun, kimseye de yardım olunmayacak. Evet, kıyamet ve mahşeri hatırlayın. O günü unutmayın, aklınızı başınıza alın der Rabbimiz Teala İsrailoğullarıyla ilgili Bakara suresindeki ayetlerin sonuncusunda. Sure Bakara ayet 124, Rabbimiz Teala yeni bir gündem. Yeni bir gündem. İbrahim Aleyhisselam ve izibtela İbrahim'e rabbuhu. Hatırlayın, İbrahim'i Rabbi bir takım bir kelimatin kelimelerle imtihan etmişti. Feyetemmehunne, İbrahim Aleyhisselam da o imtihanı başarıyla geçti. Kavmi Müslüman değildi. Onlar İslam'a davet etti. Babası Müslüman değildi. Babasını İslam'a davet etti. Kavmin kralı, devlet başkanı İslam değildi. Onu İslam'a davet etti. Kavmi putlara tapardı. Putların tanrı olamayacağını gösterdi. Kavmi yıldıza, aya, güneşe tapınırdı. Onların tanrı olamayacağını gösterdi. Ateşe atılırken Allah'a güvendi. Hicret etti Allah yolunda. Rabbimiz ihtiyar yaşında kendisine oğullar lütfetti. Oğlunu kurban emri aldı, kurban emrini yerine getirdi. Ve bütün bunlarla birlikte Allah hangi imtihana onu tabi tutmuşsa Allah'ın yardımıyla o imtihandan başarıyla geçti. Bu sefer Rabbim dedi ki kale inni cailuke linnâsi imama. Ey İbrahim, ben seni insanlar için bir imam kıldım, bir önder kıldım. Dünya üzerinde Müslümanların imamı, önderi, lideri İbrahim Aleyhisselam'dır. Yalnız kaldıkları zaman. Herhangi bir coğrafyada, kendi başlarına, kimseleri yok. Kim gibi olalım? İbrahim gibi. İmamımız İbrahim. Örnek ve önder şahsiyet. İbrahim Aleyhisselam'ın daha başka özelliklerini göreceğiz. Nisa suresinde İbrahim Aleyhisselam Allah'ın halili, Allah'ın en sevgili dostu. Ve Hac suresinde İbrahim Aleyhisselam Müslümanların atası. Ve diğer ayetler İbrahim Aleyhisselam'ı anlatacak. Gale dedi ki Rabbimiz onu imam, önder seçtikten sonra Ya Rabbi dedi ve min zürriyeti, benim neslim de insanların imamı olsun, önderi olsun. Allah dedi ki kale la yenalu ahdi zalimin. Zalimlerin imameti hakkı yok. Yani peygamber çocukları da olsa, yani İsrailoğulları Yahudileştikten ve Hristiyanlaştıktan sonra Kureyşler müşrik olduktan ve puta tapmaya başladıktan sonra onların imamet hakkı yok.
Ona göre dedi Rabbimiz Teala İbrahim Aleyhisselam. Aman ya Rabbi. Sure Bakara ayet 125. Demek ki Allah katında en değerli insan Müslüman. Peygamber oğlu da olsa, peygamber babası da olsa Müslüman olmadı mı Rabbim değer vermiyor. Sure Bakara ayet 125. Ve cealnel beyte methabeten linnâsi ve emna. Biz beyti, yani beyti haramı, yani Kabe'yi insanlar için bir karar yeri, istikrar yeri ve eman yeri kıldık. Vettehidû min makami İbrahim'e musalla. Ve İbrahim'in makamından siz de nasibinizi alın ve onun duruşu gibi durun. O nasıl durmuşsa, o nasıl namazda kıyam etmişse, o nasıl yaşamışsa sizce öylece yaşayın. Ve Kabe'deki makamı İbrahim sizi İbrahim'in önderliğine götürsün. Ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e en tahira beytiye lit-taifin vel akifin ve rukya sucud. Hatırlayın, biz İbrahim ve oğlu İsmail'den söz aldık. Beytimi tertemiz tutun diye. Kimler için? Orada tavaf edenler için. Orada rükû ve secdeli Allah'ın istediği şekilde namaz kılanlar için. Orada ibadet için yerleşenlere, yani orada kalan ve orada Rabbine kulluk yapmak isteyenlere beytimi tertemiz tutun dedik. Yani beyt nasıl tertemiz tutulur? Putlardan arındırılır. Orada şirke götüren, yanlışa götüren hiçbir şey olmaz. Tertemiz Allah'a kulluk yapılacak halde tutulur. Ve Sure Bakara ayet 126. Rabbim İbrahim Aleyhisselam'dan ve İsmail Aleyhisselam'dan bu sözü aldığını söyledikten sonra bu sefer İbrahim Aleyhisselam'ın bir isteğini bize anlatır. Ve yetkale İbrahim. Hatırlayın, İbrahim dedi ki Rabbi cal hâzâ beleden amina. Ey Rabbimiz, bu beldeyi emin belde kıl. Mümin olan Rabbimden emin, güvenilir İbrahim istiyor ki Müslümanların kıblesi emin belde olsun. Orayı kıble kabul eden güvende yaşasın. Oraya giren güvende olsun. Ve sonra ya Rabbi verzuk ehlehu mine'th-semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Oradaki yaşayanların da Müslümanlarına, Allah'a ve ahiret gününe iman edenlere de rızıklar ver. Niye böyle dedi? Hani Rabbim Müslüman olmayanların imamet hakkı yok dedi ya. Bu sefer İbrahim Aleyhisselam da hemen o uyarıyı unutmadı. Ya Rabbi, Müslüman olmayanlara rızık verme dedi. Bilmedi ki Müslüman olmayanlara da Allah rızık verecek. Rabbim dedi ki kale ve men kefera. Yok, kafirlere de ben rızık veririm. Kafirlerin imamet hakkı yok. Kafirlerin benim dostluğuma hakkı yok. Ya dese kafirlerin dünyada bol bol ekmek, su hakkı var, rızık hakkı var dedim. Ben bol bol diyorum şimdi gözümüze göre bol bol. Ama Allah'a göre fe ümettihu kalilen, onlara az vereceğim. Aman ya Rabbi, bugün dünyada en fazla onlara vermişsin. Ama cennet yanında, ama İslam yanında, ama hidayet yanında, ama Kur'an yanında, ama secde yanında.
Gerçekten kafirlerin her birine verilen bir anlam ifade etmiyor ki. Hatta her bir kafire birer dünya, ikişer dünya verilse bile azdır. Çünkü onlar bir anlam ifade etmez. Sümme addarruhu ila azabinnar. Sonra onları cehennem azabına girdireceğim. Ve bi'sel masir. O cehennem ne kötü bir gidiş yeri. Cehenneme gittikten sonra bütün dünya senin olmuş, ne anlam ifade eder ki? Cennet yolunda ve hiçbir şeyin olmasın. Dünyanın en zenginisin, en hayırlısısın, en akıllısın ve en şereflisin. Cennet yolu böyledir. Allah korusun cehennem yolu ise felaket. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayetler devam edecek Bakara suresinde ve inşallah biz de anlamaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.